Selam arkadaşlar, bugünkü maç tahminlerine hoş geldiniz. Perşembe günü, Cuma günü ve Cumartesi günündeki maç tahminlerini veriyorum. Avrupa UEFA Ligi'nde. Birinci maç İngiltere Yunanistan. İngilizler evinde çok iyi oynayan bir takım. Zaten Yunanistan İngiltere'den düşük bir takım arkadaşlar. Ne kadar eski Yunanistan olmasa da iyi oynuyorlar son zamanlarda. Buna rağmen İngilizler evinde maçı alır diyorum arkadaşlar. İngiltere bu maçı alır. İkinci maç Avusturya Kazakistan. Avusturya biliyorsunuz Türkiye zar zor elemişti Avusturya'yı. Avusturya Kazakistan'dan üstün bir takım arkadaşlar. Evinde oynuyor. Büyük ihtimalle bu maçı en az iki farkla alır diyorum. Cuma günündeki maç Türkiye Montenegro. Türkiye Montenegro'dan üstün bir takım arkadaşlar. Türkiye Montenegro'yu rahat bir şekilde yener diye düşünüyorum. Onun için Türkiye maçı alır diyorum. Cumartesi günü Hırvatistan ve İskoçya. Hırvatistan Avrupa'da Euro'da bir şey yapamadı arkadaşlar. Büyük ihtimalle burada rövanşlarını alacaklardır. İskoçya'yı evinde al- yener diyorum ve Hırvatistan maçı alır diyorum. Ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.